Üsküdar Belediyesi tarafından düzenlenen Sahaf Festivali Mimar Sinan Çarşısı'nın önündeki meydanda kitap severleri ağırlıyor. Kültür ve sanatın buluşma noktası olan bu festival 3 Kasım'a kadar kitap severlere açık olacak.
Uzun bir aradan sonra düzenlenen festivalde sahaflar ilk günlerden itibaren yoğun bir katılımla karşılaştıklarını belirterek halkın ilgisinden memnun olduklarını ifade etti. Nadir kitaplar, eski dergiler ve çeşitli basılı eserlerle dolu standlar ziyaretçilerini geçmişe götürüyor. 3 Kasım'a kadar sabah 11'den akşam 22'ye kadar açık olacak olan Üsküdar Sahaf Festivali tüm kitap severleri bu kültürel buluşmaya davet ediyor.
Evet, son bir çay abi.
Biz bir şey.
Uğur abi.